Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisans kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi, hafta sonu akşamında bu videoyu çekiyoruz. Bilindiği üzere dün yeni bülten açıklandı S P K tarafından yirmi dört Mayıs Cuma akşamı. Ee, yeni bültenden üç şirketin halka arzına onay çıktı. Bunlardan biri Horoz Lojistik ki, e, biraz önce videosunu kanala yükledim. Dün de üçünün, e, ortak bir videosunu yüklemiştim. Horoz'un, Yiğit'in ve Alkılıç hissenin. E, şimdi de tek tek incelemelerini kısa kısa, e, yüklüyorum. Yiğit Akü Malzemeleri Nakliyat Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş e, halka arzına burada kısaca hemen göz atacağız birlikte. Şirketin halihazırda ödenmiş sermayesi iki yüz elli milyon seviyesinde. Bu halka arzla üç yüz milyon beş yüz bin T L'ye çıkarılacak. Yani elli milyon beş yüz bin lotun halka arzda bedelli sermaye artışı kapsamında satışı gerçekleştirilecek. Bir de buna ek pay satışı konmuş yirmi dört buçuk milyon lot seviyesinde. Peki bu yirmi dört buçuk milyon lotu satan ortaklar kim? Burada görüldüğü üzere mevcut ortaklardan Hamdi Yiğit'in on buçuk milyon lotu, Mahmut Yiğit'in yedi milyon lotu ve Eyüp Yiğit'in de yine yedi milyon lotu satılacak. Toplamda burası yirmi dört buçuk milyon lot. Halka arzda da toplam yetmiş beş milyon lotun satılacağını görüyoruz. Halka arz fiyatı olarak, hisse fiyatı olarak Yiğit'in otuz dört lira altmış sekiz kuruş belirlenmiş. Hisse kodu olarak Yiğit e, kodu belirlenmiş. Yiğit Akü zaten markanın adı da. E, bu hafta içi talep toplayacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü. T bir, T iki geçerli değil. Yani aynı gün sattığınız hisseyle e, hisse alamazsınız. Yiğit'i alamazsınız. Çarşamba sattığınız e, farklı bir hisseyle Cuma günü halka arza başvuru yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Ama çarşamba satıp çarşamba günü aynı gün başvuruda bulunamazsınız. Bilginiz olsun. T bir, T iki geçerli değil. Tamamen eşit dağıtım olmadığı için. Bireysele eşit, kurumsala oransal dağıtım yönüyle, yöntemiyle halka arzı gerçekleştirilecek. Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri talep toplayacağını söyledik. İntegral Yatırım ve Halk Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Halka arz sonrasında halka açıklığı yüzde yirmi beş olacak. Katılım endeksi hassasiyeti bulunan arkadaşlar için katılım endeksine uygun değil. F K'sı on sekiz, piyasa değeri defter değeri ise iki virgül altmış altı olarak hesaplanmış. Halka arz sonrasında on buçuk milyara yakın piyasa değeriyle, e, işlem görmeye başlayacak. Elbette hisse fiyatı değiştikçe piyasa değeri de şirketin değişecektir. E, halka arz büyüklüğü iki milyar altı yüz milyon olarak gerçekleşecek. Bunu nasıl bulacağını bilmeyen arkadaşlar için satılacak lot sayısı yetmiş beş milyon lot çarpı hisse fiyatı otuz dört lira altmış sekiz kuruş yaptığınızda iki nokta altı milyar T L'lik halka arz büyüklüğünü bulursunuz. Bir diğer deyişle aynı zamanda tahta büyüklüğü bu. Buradan şirket bir nokta altı milyar bir nokta yedi milyara yakın net gelir elde edecek. Onu da üretim tesisi ve yeni ürün yatırımlarında, lityum batarya fabrikası yatırımında, işletme sermayesinde ve borç ödemede kullanacak.
E, neden iki nokta altı milyardan bir nokta yediye düşüyor şirketin net geliri? Çünkü birincisi komisyonlar var. E, bunlar düşüyor. Bir diğeri de bilindiği üzere ortak satışı dedik, yirmi dört buçuk milyon lot. Bu kısım, bu kısımdan gelen para amiyane tabirle ortağın cebine gidiyor. Şirkete gitmiyor. O nedenle şirkete bir nokta yedi milyarlık bir halka arz geliri kalıyor. E, peki kaç lot düşebilir? yetmiş beş milyon lotun satılacağını söylemiştik. Bunun yüzde yetmiş dokuzu bireysel yatırımcıya ayrılmış. yüzde biri şirket çalışanlarına ve yüzde yirmisi de yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış. Yani yetmiş beş milyonun, yetmiş beş milyon lotun kaba taslak yüzde sekseninin bireysel yatırımcıya ayrıldığını düşünürsek altmış milyon lot yapar. Şimdi son halka arzlarda dikkatinizi çekmiştir. Biraz başvuru azaldı. Son Onur Yüksek Teknoloji'ye bir buçuk milyon kişi katıldı. Bu halka arza da kötü ihtimalle bir milyon kişinin katılacağını düşünürsek ve bireysel yatırımcıya da altmış milyon lot ayrıldığını düşünürsek kişi başına altmış lot düşer. bir milyon kişi katılırsa. altmış lot çarpı otuz dört altmış sekiz yaptığınızda iki bin yüz liraya yakın bir para yapar. Takribi iki bin T L'lik başvuru gerekli diyebiliriz. Bu kadar vermeyebilir. Başvuru iki milyon kişi civarında da gerçekleşebilir. Ama e, son halka arzlardan sonra biraz itidalli başvurmak iyi olur. Param var, yüz lota kadar başvurayım mı? Başvurun. E, verme ihtimali var. Çünkü bireysel yatırımcı bu ara halka arzlardan soğumuş durumda. E, hemen ne, e, taban açarsa, kötü açarsa ne olacak? E, açıkçası öyle bir ihtimal olduğunu zannetmiyorum. Düşük bir ihtimal. Neden? yüzde yirmiden fazla kurumsal yatırımcının oranı olacak. Kurumsal yatırımcı ilk günden tahtayı bozmak istemeyecektir. E, üç bin liralık hisse alsanız ilk gün tavanında üç yüz T L'lik kar yazar. E, duruma bakıp ilk gün gerekirse, gerekirse ikinci gün, gerekirse üçüncü gün el değiştirme oranına bakarak satış yapmak mümkün olabilir. Ha, kötü ihtimalde zarar açabilir mi? Açabilir. Ama düşük ihtimalde olsa yüzde beşlik onluk kaybı göze almak bence, ben şahsen e, göze alarak işlem yaparım zaten. E, orta uzun vadede zaten beklendiğinde çıkarıla, e, zararını çıkaracak bir hisse olduğunu, şirket olduğunu düşünüyorum. Bilinirliği de yüksek. Yiğit Akü malum e, ülkemizde de önemli firmalardan biri. E, halka arza katılacağımı kendimin adına söyleyeyim. altmış lot civarında talep e, yeterli olabilir. Parası olanlar yüz lota kadar giriş yapabilirler bireysel yatırımcılardan. Ee, iyi bir şirket olduğunu düşünüyorum. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü halka arzın başvurusu gerçekleşecek. Şimdiden herkese bol kazançlar.